Arkadaşlar yeni videodan merhaba. Claude aldım. Bakalım ne olacak. Diğerle duo girdik. Claude'a yeni amblem ve spell'le girdim. Ben farklı bir şekilde oynuyorum Claude'u. Build'imi de farklı bir şekilde yapıyorum. Eğer beğenirseniz kullanabilirsiniz. Maç içinde inceleyebilirsiniz benim build'imi. Maç bir başlasın. Diğer Angela aldı bu arada. <laughs> Diğer yargı yapacağız diğerle. Hadi bakalım. İçime girecek, ben döşeyeceğim rakibe. Franco'dan korkuyorum. İnfaz girmiş bir de. Fiskesi falan yok. Kesebiliriz onu, sıkıntı değil. Şöyle bir tık büyütüyorum. Ben bunu direkt büyütmüyorum arkadaşlar. Yeni Claude'da. Nişancı amblem giriyorum. İlk item fırtına alıyorum. Bakalım. M1 kanka. Burayı temizleyelim bir. Minotaur geç öne kanka. Franco'ya yakalanmayalım da ben Franco'lara yakalanıyorum bayağı. Dikkat ediyorum ona o zaman. Alalım buraları hemen. Stack bozuldu. Keşke daha erken açsaydım, da önemi yok. Burayı alalım. Manamız şey olmasın, azalmasın hızlıca. Bizimki red'i hazırlayacak sanırım. İlk item'dan sonra eski Claude gibi oluyor arkadaşlar. Elimden geldiğince göstermeye çalışacağım ben size. Şuraları temizleyelim. O kadar uzun mu o Franco'nun hook'u ya? Güzel, bunu da aldık. Stack'leri fullleyelim bir. Bunu da alayım. Sonra mid'i ultileyeceğim. Sonra bir gank atabiliriz bir yere. Bende kaldı değil mi? Bir an delay girdi. Oynayabiliriz aslında. Saldır kanka. İnfaz var Franco'da. Ultimi açmayacağım şimdi. Şu şekilde fırlayı da bastım. Tarayalım şöyle. Güzel, birini aldık. Diğerini de kestiler. Bir de temizlemeye gidelim. Fırtınayı önereceğim. İlk item fırtına alıyorum ben. Şuraya alalım hemen. Temizle temizle temizle. Güzel. Şu iki siteyi alabiliriz. Eleman da buradan geçti önümüzden. Bu ormanları temizleyelim biz.
Çıkacağım bir tur, ben devam etmeyeceğim ona. Ver kanka bunu da. Buraya ultiyi açacağım direkt. Alabilirsek hemen bunu bir alalım. Güzel, aldım ben bunu. <clears throat> Tapta ne oluyor? Uranüs ölmez ya. Bir turtle fight yapabiliriz aslında. Güzel bir şekilde toplanırsak. Şöyle şurayı alayım. Şundan da stack alayım ben. Minotaur 4 seviye oynayabilir Minotaur. Aldım ben Akdeniz'e. Şöyle doşlayalım bunu. Güzel. Safı yok. Flash'ı gelir mi? Flash yok. Minotaur büyüdü. Minotaur oynarsa. Biraz oynadım buradan ama. 110 geldi. Hızlı koşmayı açacağım fırlayı. Ben buna hızlı koşma diyorum her zaman. Şöyle doşlayalım skinle. Vurabildiğim kadar vurdum. Şimdi Red Buff'a döneceğim. Red Buff'ı alalım. Sonra bir Turtle Fight'ı atalım. Farm durumu nasıl? Farmımız çok iyi şu an bizim. Temizle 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 temizle. Geliyorum oraya, saldır kanka. Şöyle vuruyorum önüme gelene. Flash'ını aldık. Güzel. Güzel çıktın. Kill bana kalsaydı harika olurdu. Sıkıntı değil. Tamam, onu kestik. Paşa'yı da kestik muhtemelen. Kuleye vuracağım. Minyonları temizleyelim. Ardından ben bir turtle yapacağım hızlıca. Burayı da alalım. Farmımız çok iyi. Farmda bayağı öne geçtik zaten biz. Salar umarım bana bunu, almaz. Kanka bunu bana sal. Alma. Şöyle sistemi de alayım. Temizle burayı. Blue'yu alacağım. Ondan sonra <clears throat> bir fight atarız. Ver kanka bunu bana. Minotaur güzel patlarsa bir şeyler yapabiliriz. Ben şöyle biraz dürteyim. Lolita ulti geliyor. Stack'im bozuldu. Şu Akdeniz duruyor. Sondan biraz stack toplayalım. Oynarız Minotaur. Saldır kanka.
Bizimki saldırsa çok güzel oynarız aslında. Flash falan mı yok? Bilmiyorum, bir şişse falan. Güzel. Franco ulti yok.
An enemy has been slain. Request backup. Our turret has been destroyed.
Tamam, onu da kestik.
Kill. Our turret is under attack.
Fırlayı bastım.
Our turret has been destroyed.
Geliyorum kanka. Kes onu. Çok güzel.
Double kill.
Mid kuleyi alalım biz. Şuradan siteyi bozmayalım.
Request backup.
Ver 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 kuleyi.
You destroyed a turret.
Red'e döneceğim. Bottaki farmı alacağım sonrasında. Temizleyelim buraları.
Initiate retreat.
Ver siteye de çok güzel. Şimdi ormanı fullleyeceğim ben. Ver kanka bunu. Farmımız çok iyi. Harika şu an. Bayağı öndeyiz biz. Herkesi tekleyebiliriz şu an. Bakalım bir güzel bir fight olursa.
Turtle resurrecting soon.
Oynarım kanka, saldır.
Launch attack. Our turret has been destroyed.
Güzel. O yakalandı ama kendini yem etti bizim için.
Your team destroyed a turret.
Şöyle bir şekilde. Şöyle bir oynayalım.
Monster kill. Double kill. Triple kill.
Güzel. Manyak gelir mi?
Killing spree.
Çaldı. Neyse, sıkıntı yok.
An ally has slain the turtle.
Bunu da alalım. Buraları hep temizleyelim ya. Aa, öldüm mü? Kaçtık vallahi, ultisi yokmuş. Ultisi olsa öldürürdü bizi. Blue'yu alacağım ben. Tap açıyor mu? Açıyor bizimki. Vallahi gidiyorduk. Buraları alalım hemen.
Your team destroyed a turret.
Site'mi alayım, öyle devam edeceğim.
Launch attack.
Takım saldır. Hadi Minator.
Our turret is under attack.
Hadi Minator.
Launch attack.
Hadi. Tamam, ben de alırım.
Legendary. Double kill. Mega kill.
Güzel. Kanka ölme. Direkt tek attı bana ya.
Shut down.
Build'i yapmış, infaz mı attı bir de? Direkt tek attı bana. Bizimki de öldü muhtemelen burada.
Your team destroyed a turret.
Uf.
Enemy triple kill.
Adam bayağı öne geçti şu an ama sıkıntı yok. Biz onu indiririz ama bir Durance lazım aslında.
Initiate retreat.
Durance alacak. Diğer alıyor sanırım şu an Durance'ı.
Initiate retreat.
Aa, kötü oldu bu. Ne yapabiliriz şu an item olarak? Bunu alacağım çünkü teamfight'ta çok hızlı oluruz bu item'la. Tap'taki muhabbet ne? Tap'a bir bakalım.
Keser bizimki onu. <clears throat> Kesersin onu devam edersen. Kitabı almamış. Kitap alsaydı biraz daha fazla vururdu. Red'i alalım. Yuzong farmı iyi. Şu an Yuzong bizi kesebilir. O yüzden Yuzong'u düşürmemiz gerekiyor bizim bir tur. Şuradan da aldım.
Lord resurrecting soon. Our turret is under attack.
Çıktı, Yuzong ultisi yok. Şuradan bir stack alayım.
Our turret is under attack.
Hepsi ayrı yerden ittiriyor ya.
Our turret has been destroyed.
Hadi takım bir şeyler yapın. Sadece ben oynamak istemiyorum. Güzel, birini kestim. Yuzong da bottan ittiriyor şu an. Hepsi ayrı yerden ittiriyor.
Request backup.
Toplan diyorsun. Tamam, toplanayım.
Turret is under attack.
Tut o zaman. Komutu verdiysen tut. Tank tuttum ama neyse, keseriz onu da.
Our turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Güzel.
Kill.
Bir lord yapabiliriz aslında. Yuzong'un ultisi döndü. Şu Blue'yu alayım ben bir. Yuzong'un ultisi döndü, onu biliyorum ben. Yuzong base'de yetişir mi? Bilmiyorum. Deneyelim bir. Yetişemez, biz bayağı hızlı alıyoruz bunu. Tam lord'u aldım. Siteyi bozmak istemiyorum. Bozmadım. Güzel. Son item da bitse daha güzel olacak. Fight'ta hızlı olacağız. Şuradaki Akdeniz duruyor mu? Duruyor. Bizimkinin ultisi kaç saniye? Şöyle bir atsa aslında bir. Bilerek baitledim ultisini ama. Bizimkiler... Hadi onu da kesseler en azından. Ultisini baitlemiştim. Yaşarım diye düşündüm aslında ama yaşayamadık, öldük, başaramadık. <laughs> Başaramadık. Yuzong şu an ölmedi. Yuzong'a dikkat etmemiz gerekiyor. 3-0 şu an. Bir güzel fight atmamız gerekiyor toplu bir şekilde ve Minotaur biraz kötü oldu bence. Çünkü Minotaur yerine farklı bir tankımız olsaydı, Atlas ve benzeri, daha kolay girebilirdik. Daha kolay fight atabilirdik. Ben bu şekilde önce olmak zorunda kalıyorum Minotaur çünkü flash ulti kombosunu yapmıyor. Bakalım elimizden geldiğince bir şeyler yapalım biz. Blue'yu alayım ben bir. İlk önce Red'i alalım. Red'i hazırlıyor bize. Geliyorum kanka. Hızlı koşmamız döndü. Stack'i bozmak istemiyorum. Şuradan bir stack alayım. Şu an full build'im. Benim farmlamam boş. O yüzden bir fight yapıp maçı bitirmemiz gerekiyor. Yoksa bu maçı kaybedeceğiz. Takım kötü bayağı.
Hadi kanka bir öncülük yap bize be. Şöyle biraz dürteceğim ben bunu. Tamam, ben onun kanatını pasifini açtım. Hadi kanka, hadi Minotaur, hadi Minotaur. Oh. Minotaur. Şişme skill'i kaç saniyede geliyor bu? Bu kadar uzun olduğunu sanmıyorum. Kısa olduğunu biliyorum onun. Şöyle hemen burayı temizleyeyim. Hadi kanka. Oğlum ben yokum orada. Şöyle arkadan tarayayım bari.
Ally has been. You have slain an enemy.
Yerini düşürdük. Kuleye fokus atalım. Şöyle düşürebilirsek.
Double kill.
Yok kanka ya. Ben yokken giriyorsun. Bunu da kanata çevirmemiz gerekiyor. Biraz can çalma lazım aslında. Bizimki ölmedi, güzel. Şu an itemları değişeceğim. Çünkü fight'ta hızlı ölüyoruz. Ölmememiz gerekiyor. Bizimki de öldü. Minotaur ben yokken saldırıyor. Kardeşimiz ben varken asla saldırmıyor. Çünkü kazanırız fight'ı. Ben yokken saldırıyor. Fight kaybetmemiz gerekiyor bizi. Süper sattım Minotaur. Evet kardeşim, güzel oynadın orayı. Bizimkiler doğuyor. Fakat 110 kasılıyor ve bana sıkıntı olmaya başlıyor. Bakalım ne yapacağız. Botta ne yapıyor bizimki?
Our turret is under attack.
Botta ya bilmiyorum, her şey o kadar kötü oynuyor ki Minotaur şu an beni çok fazla geriye düşürdü.
Our turret has been destroyed.
Ben onu tamamlamaya çalışıyorum.
Our inhibitor turret is under attack.
Bayağı geri düştük. Şu an maçı kazanıp bitireceğimiz yerde kendimizi geriye düşürdük. Kazanırız ama hala. Sadece bir item değişikliğine ihtiyacım var. Şuraları temizleyip. Siteyi bozmak istemiyorum ama sitem bozulacak benim. Yetişir miyim acaba? Yetişir miyim acaba? Güzel, bozulmadı. Ya birini yakalamam lazım aslında tek başına da. Buralar hep temizlenmiş. Farmlar atılmış rakipte. Benim 100 golda ihtiyacım var. Tamam, ben bunu aldım şimdi. Kanka bir Lord bait'i yapalım. Evet, güzel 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 oynarız. Güzel oynarız. Şöyle bir tur çıkacağım. Roger falan arkada, şöyle girelim o zaman. Hızlı koşmayı basacağım. Güzel, diğer tuttu onu.
Inhibitor turret is under attack.
Geliyorum Roger'a, geliyorum Roger'a. Geliyorum Roger'a. Kanka canın az, senden hız kazanıyor ama ya.
Gerçekten biraz anlam veremiyorum Minotaur'a. Her yerden farklı muhabbet çıkıyor. Şu an değişmeyeceğim bu build'e. Şu an build'im üzerinde. Fakat Yu Zhong'un görüşü yok. Top da Yu Zhong. Bakalım kimler yaşıyor. Lolita, Franco. Şurada biri var mı? Varmış. Şöyle git dürtüyoruz elimizden geldiğince ama. Bu Lord'u alalım. Güzel, çaldırmadık Lord'u. Ben bu arkadaşı yakalarım. Ölümsüzlüğünü aldım. Çok güzel. Bir tur çıkacağım. Bir tur devam edemem. Şimdi bunu satacağım. Bir hahas alacağım. Takım bayağı zorluyor bizi. Kanatımın pasifi açıldı. Çok fazla can çalacağım. Ah, boşa gitti kanatın pasifi. Bir yerden benim can çalıp arttırmam lazım. Yoksa Yu Zhong direkt tek atıp beni yollayacak. Güzel. Lord öncesi ölmesi güzel oldu. Çünkü satmayı seviyor. Bir tur çıktım. Şöyle stack aldım. Öldüm mü? Yapabileceğim bir şey yok ya. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Ağası değişeceğim. Takım gerçekten sinirlerimi bozuyor. <laughs> Neyse, ne yapabiliriz? Tırpan alacağım. En azından yavaşlatalım. Bizimkiler ölüyor. Bizimkiler neden bir öncülük? Neden Lord öncesi hepiniz ölüyorsunuz? Lord öncesi neden ölüyorsun? Sadece merak ettim, soracağım. Franco öldü. Franco çekti bizimkine. <sighs> Bakalım. Yu Zhong'u hala kesemedik ya. Yu Zhong bayağı önde. Bilmiyorum ne olacak bu maçın sonu, çünkü iki kişi oynuyoruz bu maçı. Kardeşim, gerçekten kapat oyunu. Kapat çık kanka. Sen oynama, boş ver, kapat çık.
Our inhibitor turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Şunu kesmeye çalışalım en azından.
Our inhibitor turret is under attack. Our base is under attack.
Arkadaş hangi birini keseceğim ya? Hangi birini keseyim ben ya?
Vur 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 vur. Güzel. Şuradan stack alayım. Hadi kanka bir şeyler yapalım artık. Tank öncülük yap kardeşim. Öncülük yap.
Partner Dexter.
<laughs> Bayağı değişik bir maç ya. Evet burada Paşa. Onun Zhonya'sı döndü ama yetişemedim. Franco bana ulti attı. Şöyle Lolita da atıştı. Yedik. Kanka ona neden flash attın? Gerek yoktu. Şöyle şuradan Steam alayım. Lolita ne tarafta bilmiyorum. Görmedim. <clears throat> Bizimki buldu ama mana yok bende. Gram mana yok. Blue'yu alamadık çünkü. Hadi kanka keselim bunu. Yapın bir şeyler. Tim. Tim. Tim hadi. Artık onu da kesemezsek gerçekten bilmiyorum. Takımın hali Arap.
You have slain an enemy. Lord resurrecting
Blue almam gerekiyor. Roger split'e başladı. Blue alıp geleceğim yoksa ben bayağı sorun yaşıyorum. Stack'leri aldılar. 110 kultisini açtı. Şöyle 110'a vuracağım. 110 ölür mü? Baksana ölümsüz kahraman. Sonunda öldü. Çok güzel. Minotaur güzel oyun. Tek yedim ben. Minotaur güzel oynadı ama olmadı. Artık çok late'e geçti maç ya. Roger bana direkt tek attı. Keserse kanka gerçekten güzel olur. Kesebilirse. Kesemedi. Ya şu an çok yetersiz kalıyoruz. Ölüyoruz çünkü direkt fokus yiyoruz. Pick'imiz early'ydi. Early'de de bir şey yapmadık. Minotaur hadi kanka en azından kesin. O Lord'u bozmazsanız maçı kaybederiz. Lord'u boz kardeşim. Kardeşim Lord'u bozun. Gidin fight might atın. Alo. Alo Lord gidiyor. Uranüs. Kanka Lord gidiyor lütfen. Yapmayın bu hatayı. Lord gidiyor. Alın. Ya sabır kardeşim. <clears throat> Geliyorum oraya doğru ama bilmiyorum. Bilmiyorum.
Living freely is one of life's basic principles.
Ah, maçı kaybettik muhtemelen.
Show me the money.
Ne yapıyorlar?
There's a rumor that my partner is
Ölüyorlar. Lord öncesi ölmeler. Çıkın kanka, lütfen çıkın. Çıkın. Çıkın da bir adam akıllı fight atalım, çıkın.
Let's go fight some enemies.
Maç bitti artık kanka, yapmayın etmeyin, gözünüzü seveyim, yapmayın be. Şu Lord'u temizleyelim. Daha bu Lord'un kaç milyonunu temizleyeceğiz büyük. Bu maçı umarım kazanabiliriz.
Is one of life's
Boşuna Claude oranımı vermek istemiyorum. <clears throat> Botu da değişmek istemiyorum ama çok hasar yiyoruz. Botu şöyle yapacağım. Öldük. Direkt tek yiyorum. Franco orada bekliyormuş ya. Görüş yok. Hiç görüş yok. Görüş yok.
Request backup.
Maç bitti sanırım.
Our base is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
Evet, maç bitti.
Our turret has been destroyed.
Bu maç bu şekildeydi. Gerçekten takım arkadaşlarım güzel oynadı. Ben kötü oynadığım için kaybettik. Umarım böyle insanlarla bir daha denk gelmem aynı takıma. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hasar da bu şekilde.